Geçen sezon Süper Lig'i üçüncü sırada tamamlayan ve gelecek sezon için kadro takviye çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'deGeçtiğimiz sezon Süper Lig'i üçüncü sırada tamamlayan ve gelecek sezon için kadro takviye çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de Cengiz Ünder'in kiralanması gündeme geldi. Ajans Spor'un haberine göre, milli futbolcunun adı bazı takımlarla anılsa bile şu ana kadar hiçbir Avrupa ekibinden resmi teklif gelmediği, Fenerbahçe'nin yirmi üç yaşındaki futbolcuyu kiralamaya sıcak baktığı öğrenildi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve Cengiz Ünder'in menajeri Mirsat Türkcan'ın yakın ilişkilerinden dolayı Roma'nın sarı lacivertli kulübe kolaylık sağlaması da söz konusu. Roma, Cengiz Ünder'in bonservis bedelini de belirledi. İtalyan ekibi, Başakşehir'den on dört milyon euroya satın aldığı Cengiz Ünder için on beş milyon euro istiyor. Öte yandan milli futbolcunun ilk tercihi ise Roma'da devam etmek. Geçtiğimiz sezonu Leicester City'de kiralık olarak geçiren Cengiz Ünder, Roma ile kampa katılıp, kendini teknik direktör Jose Mourinho'ya kanıtlamak istiyor. yirmi üç yaşındaki Cengiz Ünder, iki bin on yedide katıldığı Roma'da seksen sekiz maça çıkarken on yedi gol atıp on iki asist yaptı. Ünder, geçen sezon kiralık olarak forma giydiği Leicester City'de ise on dokuz maça çıkarken iki gol üç asistlik katkı sağladı. Fanatik.